Herkese merhabalar. Ee, bugün size ne anlatmak istedim? Hani böyle geçmişi düşününce çok böyle daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Ee, bir türlü geçmişte yaşadığınız olumsuzluklardan sıyrılamıyorsunuz. Bunun biraz sebeplerine inmek lazım. Neden? Aslında ben ne istiyorum hayatımda? Ben bu geçmişle ilgili kapatamadığım duygusal hesabı, e, nasıl toparlayabilirim? Nasıl kapatabilirim? Nasıl toplayıp çıkarıp bölebilirim? E, bunları düşünmek yerine aslında ne yapıyoruz? Biz yaşadığımız olayın kendisine ve o yaşadığımız olayda bize sinen duyguya odaklanıyoruz. E, geçmişi unutamayanlara sormuşlar ve çoğu şunu söylüyor. O an şöyle hissetmiştim. O an yerin dibine girdiğimi hissettim. O an o kadar öfkelendim ki o, o an haksızlığa uğradığımı düşündüm. Öyle hissettim. Dikkat ettiyseniz hep hisleri üzerinden konuşuyorlar. O yüzden yaşadığımız olayları çabuk unuturuz. Ee, nereden çıkarıyorsunuz? Hiç de unutmuyorum dediğiniz şeylere bakın. Ben olayla ilgili detay sorsam çok hatırlamazsınız detayı. Günü, saati, olayı, ne giydiğinizi, karşında muhatabınızın üstünde hangi renk vardı gibi gibi. Çok şey kalmaz zihninizde. Çünkü o an duygu yoğunluğunun olduğu andır. Sizde aslında geçmişten bugüne getirdiğiniz şey, o gün yaşadığınız her neyse onun sizde bıraktığı duygusal izdir. Geçmişin tırnak izleri aslında ruhumuzda, bedenimizde ve şimdimizde. Peki ne yapmalıyız? Ee, tam şura, <laughs> tam şurada böyle bir yara vardı. Ee, yaklaşık üç gün önce böyle bildiğiniz kesikti burası. Hafif içi böyle açılıyordu. Ee, yara bandı kullanmadım. Gördüm. <laughs> Oksijen alsın, hava alsın ki çabuk e, iyileşsin ve kapansın bu yara istedim. E, üç gün önce dokunduğumda böyle içine giriyordu <laughs> elim. E, sabah kalktım, bir baktım yara kapanmış. E, çünkü üç gün önce ben oynuyordum. Oynadıkça açıldı. Oynadıkça açıldı. Sonra bıraktım. Ama bıraktım, bıraktım. O aklıma gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü dün yayın vardı, seanslarım vardı, yoğundum, bir telaşın içindeydim. Hiç aklıma gelmedi bile o. Neden bunu anlattım sizce? Bir şeyleri örnekleyerek anlatmak benim adetimdir, takip edenler bilir. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Biz bir iz taşıyoruz. Ama o izi oturup böyle kurcalarsak, böyle alırsak, oyarsak, kesersek, biçersek o hiçbir zaman düzelmeyecek. O olması gerektiği normale gelemeyecek. Neden? Çünkü ben hep oynayarak ilk güne dönüyorum. İlk gün kazıdıkça yarayı hiçbir zaman kapanmayacak. Hatta biraz ileri giderek belki mikrop kapacak, belki iltihaplanacak, belki oraya operasyon gerektirecek. Küçücük bir yarayı büyüte büyüte, hani bazı insanların küçücük bir sivilcesi büyüyor, büyüyor, çıbana dönüyor. Oynadıkça, oynadıkça, oynadıkça büyüyor. Başına daha büyük dert alabiliyor. Halbuki dokunmasa, oluruna bıraksa ama o bırakışta hayatının rutininde ve akışında devam etse O yara iyileşecek. Bizler geçmişe takılıp kalıyoruz çünkü duygularımızı tekrar bugün de hissederek, yaşayarak yine o hırsla, o duyguyu o günkü gibi taze taze hissetmeye çalışıyoruz. Çünkü kapanmamış bir hesap var. Belki yarım kalmış cümlelerimiz var. Belki yarım kalmış kararlarımız var. Hes-, e, söyleyeceklerimiz var. Birçok şey olabilir. Ama ne olursa olsun biz o geçmişten taşıdığımız duyguyu şu an, e, yaşamaya devam ettikçe tıpkı bu yara gibi kabuk bağlamayacak. Bağlayamayacak, açıkta kalacak. Geçmiş bu şekilde iz bırakacak zaten. Ha, bırakacak. Burada mesela kaldı. İşte yani çok basit bir yaraydı. Geçmişte aldığımız yaralar, ruhsal bunalımlar, değil mi? Bunların da derecesi, şiddeti, şekli ve derinliği önemlidir. Ufak, e, aldığımız hasarlar belki çabuk atlatabileceğimiz şeyler ama derin yaralarımız da olabilir. Bırakın onlar kapansın. Kanaması olmasın, iltihabı olmasın, enfekte olmasın ruhumuzdaki yaralar. Böylece kalsın, o bize ait olsun. Geçmişimizden gelen bir iz. Duygularımızı onarmanın yolu. Ben bugün o duyguya şu anki aklımla bakıyorum. O anki yaşanan şartları değerlendiriyorum. Olması gereken neydi, ne oldu buna bakıyorum. Ama şunu unutmuyorum. Geçmişe dönüp ne yapabilirim? Neyi değiştirebilirim? Geçmişte olanı değiştiremem ama geçmişin bende bıraktığı o duyguyu, o hasarı onarabilirim. Değersiz hissettiğim duygu durumuna bakabilirim. Buna nasıl bakacağız? Herkes de çok farklı. Herkes nasıl hissediyor? De- değersiz hisseden var, suçlu hisseden var. Ee, yani hani böyle çok böyle saf, nasıl kullanıldım diyenler olabilir değil mi? Ee, hayal kırıklığı, birçok olumsuz duygu, öfke, üzüntü, değil mi? Hepsi olabilir. Hepsiyle ayrı ayrı e, çalışılması gerekiyor. Her kişi de ayrı. Yaşadığı olayın dinamikleri farklı. Herkeste değil mi? Bıraktığı iz farklı. Ama en azından şunun bilincine varmak. Ben ne kadar çok geçmişte yaşanan o olayı düşünürsem duygumdan uzaklaşıyorum. Gerçek duyguma varıp da onu tamir edemiyorum. Habire o olay öyle dedi, bana da böyle dedi, bunu yaptı, şunu yaptı, böyle dedi, öyle kapıyı çarptı gitti, bana şöyle kazık attı. Bak bu olayları anlatıyoruz. Sen burada değilsin. Sen aslında o olaylar yaşanırken, o davranışlar yapılırken nasıl hissettiğindesin. Sen o hissi hala o kadar derin yaşıyorsun ki, o duyguyu o kadar derinden ve gerçek taşıyorsun ki o yüzden geçmişe takılıp kalıyorsun. O yüzden sürekli o yarayı tırnaklıyorsun, kaşıyorsun, kurcalıyorsun. İyileşmiyor o yüzden. Onu biraz kendi haline bırakıp şimdiye odaklanmak, geçmişte taşıdığımız izlere dönüp ben böyle bir hayal kırıklığı yaşadım. Peki şimdi ne yapabilirim? O insanla yüzleşebilir miyim? Geçmişe dair konuşabilir miyim? Neyi düzenleyebilirim şu ana getirip? Peki bütün bunları bir kenara koyarak ben böyle hissettim. Ben böyle niye hissettim?
Benim böyle hissetmemdeki neden ne olabilir? Ben acaba benim zaafım neydi? Peki bu benim neden zaafımdı? Bakın kendinizi sorgulamak, kendi açıklarınızı bulmak, sizin kara deliklerinizi bulmak. Her yaşadığımız olumsuz olay, her yaşadığımız olumsuz durum aslında bizim kendimizi ayna tutmamızı sağlayan bir fırsat. Her kriz, her sorun bir fırsat. Benim kendime ulaşmam için, benim kendimi bir tık üste taşıyabilmem için. Evet, böyle hissedeceksiniz ama niye öyle hissettin, o öyle yaptı diye sen öyle misin desek geçmeyecek bu. Bununla yüzleşebilmek, ben böyle hissettim. Peki bu hissi niye taşıyorum hala? Demek ki benim hala kapanmayan bir, bir şeyler var, bir eksik, e, duygusal anlamda bazı kör noktalarım var. Benim bunları onarmam gerekiyor. Değersizlik duygum mu var? Haksızlığa gelemiyorum. Peki bu haksızlığı aslında nasıl değerlendiriyorum? Kime göre, neye göre haksızlık olarak görüyorum? Benim e, kriterlerim, kırmızı çizgilerim ne? İşte bütün bunları keşfederek geçmişte aldığım yaralar, o duygusal yaraları şimdi ve gelecekte almamak adına önlemler almak. Geçmişte yaşadığınız olayları unutun, hop bitti iyileşin diye yaşamıyoruz. Onları alıyoruz, şimdimize getiriyoruz. Bir ders gibi, bir ödev gibi, bir hatmediyoruz. Hatmederken ne yapıyoruz? Yoruluyoruz, ağlıyoruz, üzülüyoruz, inciniyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Zor ya bu süreç, bu pişme dönemi. İşte bunlardan aldığımız derslerle yeni insanlar karşımıza çıktığı zaman, yeni ortamlara girdiğimiz zaman nasıl davranacağımızı, nerede nasıl hissedebileceğimizi, nasıl algılayabileceğimizi önce e, belirleyeceğiz. Algımızı düzelteceğiz. O algı bizim duygu dünyamıza etki edecek. O etkiyi olumlu yana çevirebilme, pozitife çevirebilme, negatif gelmiş olsa bile onu olgunlukla karşılayabilme ve savabilme yeteneğini geliştirir. Farkındalıktır bunlar. Hani geçmişi nasıl unutacağız? Ben unutmayın diyorum. Onu sevin, ona sarılın. Geçmişten getirdiğiniz size, o yaralanan size sıkı sıkı sarılın. Onu şimdinizle onarın, tedavi edin. Ama hayatın içerisinde adapte olarak rutinde hayatta yapması gerekenlere devam ederek. Onlar sizin kazanımlarınız, atılan kazıklar değil. Aldığınız dersler. Böyle bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bir başka videoda yine görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.